Kutlarım. Sizi kutluyorum.
Affedersiniz, affedersiniz. Bir poz daha alabilir miyim lütfen? Ha, şimdi de Madhu'yla Mukund'u çok özel bir karede almak istiyorum. Evet, gülümseyin. E hadi gülsenize. Hadi sulu göz. Neden uzaksınız? Yaklaşın. Biraz daha. Aferin enişte.
Mukund,
Evet.
kızgın mısın?
Evet.
Ama inan erken gelmek için çok uğraştım.
Hayır. Nedeni o değil.
Ne peki?
Bugün neden bu kadar güzelsin sanki? Hem e, neden bu kadar uzak oturuyorsun?
Anlamadım.
Aa, yani gel.
Çok güzel. Bu fotoğraf müthiş oldu. <laughs> Şimdi
Çok güzel.
Buyurun, tatlılarınız geldi. Hadi almayan kalmasın, nefis bunlar. Herkes buyursun. Buyurun, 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 alın bakalım, buyurun. Bay Bittu, lütfen buyurun. Buyurun.
Teşekkür ederim ama benim şekerim var.
Onun yerine ben bir tane daha alayım.
Tabii, buyurun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Tatlı alın lütfen. Buyurun. Sonra da fotoğraf çektirirsiniz, gelin. Bir dakika, bir dakika.
Patron, benim kafam karıştı. Siz ne yapmak istiyorsunuz?
Eve dönünce aynı soruyu ben de kendime soracağım. Arkey, sen tam olarak ne istiyorsun?
Ama patron, şunu unutmamanızda bence yarar var. Bence Madhubala'yla çok samimi olmamanız gerekiyor. Ama bu arada nişanlanıyor ve siz gayet mutlusunuz.
Hayır Bittu, mutlu değil. Bak, Madhubala'ya bak. Asıl o ne kadar mutlu görünüyor değil mi?
Evet patron, ama onun mutlu olması gerekiyor zaten. Bu onun nişanı.
Bittu dinle. Bugün nişanında istediği kadar mutlu olsun. Yakında ağlayacak. Çünkü düğün asla olmayacak. Bu düğün asla olmayacak.
Bu ne demek?
Madhu'nun gözyaşları öyle bir akacak ki ülke böyle bir sel görmemiş olacak. Hadi Bittu, şimdi bunun şerefine biraz şu tatlılardan ye hadi.
Ama, patron, patron ben şeker hastasıyım dedim ya.